Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu soğuk kış aylarında sevilerek içilen içeceğimiz sahlep yapımının videosunu çekerek sizlerle paylaşmak istedim. Çocuklarımızın ve kendi canımız istediği zaman evimizde kolay bir şekilde ve pratik bir şekilde sahlep nasıl yapabiliriz? Elimizde ve evimizde bulunan malzemelerle çok kolay ve pratik bir tarifimizdir. Ben de sizlerle elimden geldiği kadar bu tarifi paylaşmak istiyorum. Annelerimiz soğuk kış aylarında bizde yapardı. Çok da severek içtiğimiz güzel bir içeceğimizdir. Ben kendi adıma söylüyorum. Okul çıkışı böyle sabırsızlıkla beklerdik ki bir an önce okul zili çalsın da sahlep içmeye gidelim. Şimdi evet, bir an önce hemen hızlı bir şekilde sahlep yapımına geçelim. Elimizde ne malzemelerimiz var? 1 litre sütüm var. Soğuk süt kullanacağım. Yarım su bardağı toz şeker kullanıyorum. Bir çorba kaşığı nişasta kullanacağım. Bildiğiniz gibi sahlep biraz kıvamlı bir içecektir. Ben de kıvam arttırmak için nişastayı kullanıyorum. Bir çorba kaşığı da toz sahlep kullanacağım. Bir paket vanilya kullanacağım. Yarım pakette kullanabilirsiniz. Vanilyayı daha güzel kokusunu versin ve aromasını versin diye kullanıyorum. Servis yaptığımız zaman da fincanlarımızın üzerine süslemek amaçlı toz tarçın kullanacağım. Şimdi sahlebimizin yapımına geçelim. İlk önce bir kasenin içinde veya başka bir herhangi bir kapta da yapabilirsiniz veya pişireceğiniz tencere içinde de yapabilirsiniz. Toz olan malzemelerimizi birleştireceğiz. Şeker, nişasta, sahlep, vanilya. Bunları toz olarak birleştirdikten sonra soğuk olan sütümüzü bu toz karışıma dökerek ocağımızın altını yakıyoruz ve hiç bırakmadan tel çırpıcıyla sahlebimizi pişirmeye devam ediyoruz. Kaynamaya ve kıvam almaya başladıktan sonra ocağımızın altını kapatabilirsiniz. 10-15 dakikada kolay ve pratik bir şekilde sahlebinizi yapıp afiyetle içebileceğiniz bir içeceğimiz. Hemen şimdi yapımına başlıyorum. Ocağımıza tenceremi aldım. Ben kuru malzemelerimi pişireceğim, sahlemi pişireceğim tenceremin içinde karıştıracağım. Hemen üzerine de sütümüzü ilave edeceğiz. Bir çorba kaşığı nişastamı ilave ediyorum. Hemen bir çorba kaşığı dolu dolu da sahlebimi ilave ediyorum. Onu da kattık. Yarım su bardağı toz şekerimi de ilave ettim. Vanilyamı da ilave ettim. Bir paketi ben bütün koydum. Ve hemen şöyle hepsini birlikte şöyle bir harmanlayacağız kuruyken. Kaşıkla da karıştırabilirsiniz.
Şöyle harmanladık. Hemen ocağımızın altını yakacağım. Hızlı bir şekilde. Önce sütümü ilave ediyorum. 1 litre sütümü olduğu gibi soğuk süt kullanıyoruz. Çünkü sıcak süt koyduğumuz zaman içindeki malzeme topak topak olmaması adına soğuk sütle başlıyoruz ki topaklanmasın. Hemen ocağımın altını yaktım. Sahlebimi pişirmeye aldım. Ben şimdi hiç bırakmadan sahlebimi bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Kaynamaya başlayınca kıvam aldıktan sonra sahlebimiz hazır olacak. Görmüş olduğunuz gibi sahlebimiz kaynamaya başladı. Olması gereken kıvama da geldi. Şu an ocağımın altını biraz kıstım ki böyle biraz savuralım. Kıvam bu şekilde. Daha koyu bir kıvam isterseniz tabii ki nişastasını arttırabilirsiniz. Benim vermiş olduğum ölçüler, ben her zaman bu ölçülerimle kullanıyorum, yapıyorum. Sahlebimiz servise hazır. Şimdi bardaklarımızı paylaştırabiliriz. Güzel bir şekilde kaynıyor. Sahlebimizi servise hazırladık. Fincanlarımıza paylaştırdık. Üzerlerine de görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde bol bol tarçın serpiştirdim. Daha güzel kokusunu ve lezzetini vermesi için. Elimden geldiği kadar sizlerle sahlep yapımını en kolay ve pratik bir şekilde paylaşmaya çalıştım. Bundan sonra yapacak olan ve daha önce yapmış olan herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı, zili açmayı unutmayınız. Siz de kanalıma destek olmanızı bekliyorum. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.